Merhaba değerli takipçilerim. Bugünkü menümüzde içli köftenin hamurunun tarifini hazırlıyoruz şu an. Buraya 2 bardak bulgurumu koydum. Şu an üçüncüyü koyuyorum. Şimdi içerisine 1 su bardağı irmiğimi ekledim. Yarım bardak daha ekliyorum. 1,5 bardak. Şimdi üzerine geçecek kadar su koyacağım. Soğuk su koyuyorum. Çok sıcak koymuyorum. Soğuk suyumu ilave ediyorum ve dinlenmeye bırakacağım. 10-15 dakika içinde hazır olur. Şu şekilde göstereyim size de. Dinlenmeye bırakıyorum. Salçamız gözümüze az geldiği için bir yemek kaşığı daha ekledim. Bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Şimdi ben bunu koyuyorum ama yoğurduktan sonra bakacağım un yeterli mi yetersiz mi, ona göre tekrar koyacağım. İçli köftemizin hamur kısmı hazır. İçerisine 2 yemek kaşığı salça koyacağız. Şöyle salçamızı koyuyoruz. Tuzumuzu şöyle 1, 2, 3. Karabiberimiz 1 çay kaşığı. Pul biberimizi de 2 çay kaşığı koyuyoruz. Şöyle bir adet yumurtamızı kırıyoruz içine. Şimdi hamurumuzu yoğurma aşamasına geçiyoruz. Evet, şöyle hamurumuzu alıyoruz ve hamurumuz hazır. 10 dakika hamur yoğurma makinesinde yoğurduk. Sonra elimde 2-3 dakika yoğurdum, tekrar koydum. Ve şu an bu kıvamda. Muhteşem kıvamı. Siz de görmek isterseniz yumuşaklığını. Hiçbir şekilde dağılmıyor gördüğünüz gibi. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Ve size küçük bir püf noktası vereyim. Ben sıcak su kullanmadım, soğuk su kullandım. Tavsiye ediyorum. Evet, şimdi içli köftemizin iç harcını hazırlıyoruz. Ben 250 gram kıymadan yapacağım. Yani büyük ihtimalle hamurum kalabilir. Sıkıntı yok. Yarın tekrar yapabilirim. Evet, şimdi kıymamızı kavuruyoruz, içli köftemizi. Önce kıymayı kavuruyoruz tabii ki. Sonra soğanları atacağız. Kıymamızı kavrulsun iyice.
Kavrulduğu için şimdi soğanlarımı koyuyorum içine. Önce tabii kıymamızı güzelce kavuruyoruz yağda. Yağı çok fazla koymuyorum, çok yağlı olmasın diye. Tavanın hani böyle tam kaplayacak şekilde. Kıymamızı güzelce kavuracağız. En son baharatlarını, tuzunu falan ekliyoruz. Evet, şu an içimiz hazır. 2 yemek kaşığı salçamı koydum. 1 domates kaşığı koydum. Bir de biber salçası şu şekil. İyice yedireceğiz. 1,5 çay kaşığı tuzumu ekledim. İçerisine bir çay kaşığı pul biber ekledim. Çok az kimyon ekliyoruz şöyle. O da hem güzel koksun diye şu şekilde çay kaşığının ucuyla karabiber ekliyoruz. Yani acı sevmenize göre değişiyor. Ne kadar seviyorsanız ona göre koyabilirsiniz acınızı. Şimdi tekrar kavurmaya devam edeceğiz. İçerisine yarım çay bardağı su koydum. İyice karıştırıyorum pişmesi için. Yetmezse biraz daha koyacağım. Evet, iç harcımız hazır. Ben içerisine badem ve fındık ekledim biraz. Şimdi maydanozunu da ekledim. İç harcımız hazır. Şimdi yapılış aşamasına geçeceğiz. Şimdi içli köftemizin hamurunu bu şekilde alıyoruz elimize. Şu şekilde. Bu şekilde açıyoruz. Tabii ki elimizi ıslatıyoruz. Şunu tabağa su koyup ıslatabilirsiniz hemen. Patlamayan bir hamur elde etmek istiyorsanız bunu yapmanız tabii ki gerekiyor. İçli köftelerimizi bol yağda kızartmamız gerekiyor. Şu an bir tane attım. Burada kızartmıştım. Bir daha tekrar bir tane attım içine. Hiçbir şekilde dağılma yok. Şöyle gösterebilirim sizin için. Patlama yok. Hamur tam kıvamında. Hiçbir şekilde patlamadı. Şunları yeni çıkardım. İçli köftemizin içeriği şu şekilde. Yağlı, çok güzel, mükemmel.